Merhaba, ben Ela. Bugün Evrim Ağacı ile birlikte Güneş Sisteminin nasıl oluştuğunu öğrenmeye devam ediyoruz. Edi, burada mısın?
Evet Ela, buradayım. Hadi devam edelim.
O zaman küçük bir hatırlatmadan hemen sonra başlayalım Edi. Evrim Ağacı bize karanlığı bilimle fethet diyor. Eğer siz de bilimi öğrenmek isterseniz evrim ağacı nokta org adresini ziyaret edebilirsiniz. Hadi şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Çakıl yığılması modelinde kalmıştık değil mi Edi?
Evet Ela, en son çakıl yığılması modelinde kalmıştık.
Tamam o zaman şimdi de bu modeli öğrenelim. Çekirdek akresyonu modeli için en büyük sıkıntı o kadar kısa sürede gaz devlerinin nasıl oluştuğunu açıklayamamasıdır. Son yıllarda yapılan çalışmalarda bilim insanları daha önceki çalışmalardan bin kat daha hızlı bir şekilde çakıl büyüklüğündeki nesnelerden dev gezegenlerin nasıl oluşabileceğini araştırdılar. Gökbilimci yazar Harold Levison iki bin on beş yılında space nokta com'a verdiği demeççe bu model için şunları söylüyor.
Ben okuyabilir miyim?
Tabii ki Edi, hadi başla.
Bu model gezegenlerin oluştuğu güneş bulutsusu için oldukça basit bir yapıyla başlandığını ve dev gezegen sistemiyle sonuçlandığını gördüğümüz ilk model.
Şaşırdın galiba Edi.
Evet şaşırdım. Bunun ilk model olduğunu bilmiyordum.
Ne güzel işte öğrenmiş oldum. Hadi devam edelim. iki bin on iki yılında İsveç Lund Üniversitesi'ndeki araştırmacılar Michiel Lambrecht ve Anders Johansson küçük çakılların hızla dev gezegenler inşa etmenin anahtarı olduğunu öne sürdüler. Levison bu araştırma için şöyle diyor. Herhalde bunu da Edi söylemek ister. Doğru mu tahmin ediyorum Edi?
Çok doğru tahmin ettin. Başlayayım o zaman ben.
Başla hadi.
<clears throat> Bu araştırma daha önce önemsiz olduğu düşünülen çakıl taşlarının aslında gezegen oluşturma sorununa büyük bir çözüm olabileceğini gösterdi.
Teşekkürler Edi. Levison ve ekibi küçük çakıl taşlarının bugün galakside görülen gezegenleri nasıl oluşturabileceğini daha keskin bir şekilde modelleyebilmek için bu araştırmayı temel aldılar. Önceki simülasyonlar hem büyük hem de orta büyüklükteki nesnelerin çakıl büyüklüğündeki bu nesneleri nispeten sabit bir oranda tükettiğini gösterirken, Levison'ın simülasyonları daha büyük nesnelerin zorba gibi davrandığını ve orta ölçekli kütlelerden çakıl parçalarını çalarak çok daha hızlı büyümesini sağladığını gösteriyor. Güneybatı Araştırma Enstitüsü ortak yazarı olan Catherine Craig, space nokta com için şöyle özetliyor.
Edi, sözü sana bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Daha büyük nesneler küçük olanları daha fazla saçma eğilimindedir. Bu nedenle daha küçük olanlar çakıl diskinden dağılmış olurlar. Büyükler, nesneler küçük olanlara zorbalık yaparak tüm çakıl taşlarını kendileri yiyip dev gezegenlerin çekirdeklerini oluşturmak için büyümeye devam edebilirler. Nasıldım, iyi miydim?
Çok iyiydin Edi, teşekkür ederiz. Hadi şimdi diğer modelimize geçelim. Kuiper kuşağı ve Nice modeli. Bilim insanları gezegenlerin bugün içinde bulundukları Güneş sisteminin aynı bölümünde oluştuğunu düşünüyorlardı. Diğer sistemlerdeki gezegenlerin keşfi bu bilgileri sarstı ve en büyük gezegenlerin en azından bazılarının göç etmiş olabileceğini ortaya koydu. Hani bana sormuştun ya Edi, gezegenler göç edebiliyor mu diye. İşte böylelikle bazı gezegenlerin göç etmiş olabileceği ortaya konulmuş. iki bin on beş yılında Nature dergisinde yayınlanan üç makalede dev gezegenlerin bugünkünden çok daha yakın dairesel yörüngelere bağlandığı öne sürüldü. Büyük bir kaya ve buzul diski onları çevrelemişti ve Neptün'ün şimdiki yörüngesinin hemen ötesinde Dünya-Güneş mesafesinin yaklaşık otuz beş katına kadar uzanıyordu. Bu model ilk defa Fransa'nın Nice şehrinde tartışıldığı için Nice modeli denilmiştir.
Oo, nice.
Edi, sen az önce espri mi yaptın?
Ne? E biraz eğlenmiş olduk işte. Ayrıca ben modelin adını söyledim.
Tamam o zaman, hadi devam edelim. Gezegenler daha küçük cisimlerle etkileşime girdikçe Güneş'e doğru savruldular. Bu süreç enerji alışverişine sebep olduğu için Satürn, Neptün ve Uranüs'ü Güneş sisteminin daha uzak kısımlarına itti. Sonunda küçük nesneler Jüpiter'e ulaştı ve onları Güneş sisteminin kenarına ya da tamamen dışına uçurdu. Jüpiter ve Satürn arasındaki hareketler Uranüs ve Neptün'ü daha fazla eksantrik yörüngelere sürükleyerek bu çifti kalan buz diskinden gönderdi. Maddenin bir kısmı içeriye doğru fırlatıldı ve bunlar geç dönem ağır bombardıman sırasında karasal gezegenlere çarptılar. Diğer modeller dışarı fırlatılarak Kuiper kuşağını oluşturdular.
Geç dönem ağır bombardıman, bu ne demek?
Geç dönem ağır bombardıman ay tufanı olarak da biliniyor. Günümüzden üç bin sekiz yüz ila dört bin yüz milyar yıl öncesinde oluştuğu düşünülen dönemdir Edi.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi devam edelim. Yavaşça dışa doğru ilerledikçe Neptün ve Uranüs yerleri değiştirdiler. Kalan kalıntılarla etkileşerek bu gezegenler Güneş'ten daha uzak mesafelerine ulaşıp daha uzun dairesel yollar kat ettiler. Yol boyunca bir veya iki dev gezegenin sistem dışına atılması mümkün olmuş olabilir. Erken Güneş sistemini modelleyen Güneybatı Araştırma Enstitüsü'nden gökbilimci David Nesvorny, Space nokta com'a şunları söylüyor. Söz sendeydi.
Teşekkür ederim. İlk zamanlarda Güneş sistemi çok farklıydı. Belki daha fazla gezegen ve hatta Neptün kadar büyük gezegenler farklı yerlere dağılmıştı.
Teşekkürler Edi. Şimdi son başlığımıza geçelim. Dünya üzerindeki su nereden geldi? Gezegenler oluştuktan sonra Güneş sistemi tam olarak oluşumunu tamamlayamamıştı. Gezegenimiz Dünya, bilim insanlarının yaşamın oluşmasının en büyük nedeni olarak önerdiği yüksek su içeriği nedeniyle gezegenlerin arasında öne çıkmaktadır. Ancak gezegenimiz erken Güneş sisteminde su toplamak için çok sıcaktı. Bu da hayat veren bu sıvının gezegenin oluşumundan sonra dünyaya ulaştığını düşündürmektedir. Ancak bilim insanları bu suyun kaynağını hala bilmiyorlar idi. Başlangıçta kuyruklu yıldızlardan geldiğinden şüphelendiler. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde Halley kuyruklu yıldızının yanında uçan altı uydu ve daha yakın zamanda gönderilen Avrupa Uzay Ajansı'nın Rosetta uydusu da dahil olmak üzere çeşitli görevlerle gönderilen bu uydular, Güneş sisteminin eteklerindeki buzlu malzemenin kompozisyonunun tam olarak Dünya'nınkiyle eşleşmediğini ortaya koydular. Asteroid kuşağı da potansiyel bir su kaynağıdır. Bazı meteorların yüzeylerinde erken dönemlerinde su ile etkileşime girdiklerini gösteren değişiklikler olduğu bulunmuştur. Yani meteorlar gezegenimiz için başka bir su kaynağı olabilirler. Son zamanlarda bazı bilim insanları erken dünyanın su toplamak için çok sıcak olduğu fikrine meydan okuyorlar. Eğer gezegen yeterince hızlı oluştuysa buharlaşmadan önce buzlu tanelerden gerekli suyu toplayabileceğini iddia ediyorlar. Dünya suyu üzerinde tutarken Venüs ve Mars'ın da büyük olasılıkla önemli miktarda sıvıyı aynı şekilde tutması beklenirdi. Ancak Venüs'te yükselen sıcaklıklar Mars'ta buharlaşan bir atmosfer sularını korumalarını engelledi ve bugün bildiğimiz kuru gezegenler olarak sonuçlandılar.
Evet, Güneş sisteminin nasıl oluştuğunu öğrenmiş olduk. Birçok şey öğrendik değil mi Edi?
Hem de çok. Teşekkürler Evrim Ağacı.
Evet, tüm bu bilgiler için teşekkür ederiz Evrim Ağacı.
O zaman konumuz burada bittiyse o zaman podcast de burada bitti değil mi?
Evet Edi, bu konumuz burada bitti. Ama başka podcastlerde, başka konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Öğrendiklerinizi tanıdıklarınıza anlatmayı unutmayın. Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.